Ben... Ben bir daha
Tamam. Düzelecek. Ben eminim düzelecek. Tamam. Doktor dedi ki fizik tedaviyle...
Bekir'e söylediğimiz şey ayrıldık yalanı. Belki de gerçek olmalı.
Ne diyorsun sen Irmak? Getirme aklına böyle şeyleri. Nereden çıktı şimdi ayrılık falan? Bak, ben buradayım. Tamam mı? Hep yanındayım. Söz verdiğim gibi.
Fizik tedaviyi bana da söyledi. Doktorun öyle söylemesi gerekiyordu, öyle söyledi. Atlas, ben çok başka bir şey hissediyorum şu anda. Ben bir daha yürüyemeyeceğim.
Irmak.
Bunu ne kadar çabuk kabul edersen benim için o kadar iyi.
Hemen pes mi edeceksin? Ha? Benim tanıdığım Irmak bu değil. Duydun mu beni?
İyi tarafından bakalım. En azından imzayı atmadık.
Düzelecek. Duydun mu beni? Belki biraz zaman alacak ama düzelecek.
Peki ya düzelmezse? Ya düzelmezse Atlas? Ha? Ha ne yapacaksın yani, böyle ömür mü geçer ya? Sana da yazık değil mi?
Irmak ne biçim konuşuyorsun sen? Ne biçim laflar bunlar? Bak, ben buradayım. Tamam mı? Burada. Söz verdiğim gibi. Elini uzattığında elimi tutacak. Başını çevirdiğinde beni göreceksin, duydun mu? Bak ben sözümden dönmüyorum Irmak. Irmak dönemez. Sen de dönemezsin.
Bunu dün bana aşık olduğun için söylüyordun. Ama belki şu an sadece merhametinden söylüyorsun. Ben senin ne kadar merhametli biri olduğunu çok iyi biliyorum Atlas. Gel vazgeçelim.
Irmak.